Metin2 arkadaşlar sunucusunda devam ettiğimiz serinin 58. bölümüne başlıyoruz. Şurada da sanki yansımam duruyor gibi. Bu bölüme öncelikle bir pazar kurarak başlayalım. Pazarı kurdum, şöyle göstereyim. Burada bir simyamız vardı. O satılmış. Kumlarımız falan hala duruyor. Diğerleri zaten işte ortalama 500k 1M falan edecek şeyler. Madencilik kitabı falan var 4M. Bunları 3.5 RM'den koydum. Bazen 3, bazen 4'e koyuyorum onları. Önceki bölümde bahsetmiştim bir silah alacağım diye. Şimdi paramız hazır. Arkadaşımızla da oyunda denk geldim. Şöyle 18 won'unu yazalım. Artı 9 yarı insan kılıcı, 12 güç, 10 delici, 10 ölümsüz, 20 hayvan, 2 yavaşlatma şansı var. Bu silahı pazarda gördüm. 20 won'du. Sağ olsun 18'e de indi. Ben de almak istedim hazır paramız varken. Yani hep böyle <laughs> önümüze gelenden dayak yiyoruz. En azından biraz hasar vurabilir hale gelelim. Yavaş yavaş böyle bir yandan da denk gelirse kendimizi koruyacak kadar eşyalar alabilelim. Alalım yani. Hayırlı olsun eşyamız. Denerim şimdi bir ne kadar vuracağım falan. Ben de merak ediyorum. Silahı Hasan'la denedik ama onu koymayacağım videoya. Çok az vuruyorduk Hasan'a. Yani daha güzel bir hasar vurduğum bir kesit denk gelirse onu koyayım. Şimdi kuleye geldim. Burada yine bir kalabalık varmış. Yani hem bedavaya çıkarız dedim. Güzel olur. Aslında ETP de tamamlayacaktım. En sonda onlar devam etmezse ben devam ederim. Katil metninde biraz farm yaparım. Böyle kalabalıkken kuleye çıkmanın tadı da bir başka oluyor. Normalde işte tek başına böyle iç karartıcı bir ortamı var ama böyle kalabalıkken daha bir tatlı oluyor. Güzel güzel çıkıyoruz. Arkadaşlar çıkarıyor bizi. Böyle köşede bekliyorum ben de. Şu sırada işte şamanın BK'larını da okutalım. Kutsaması, ejderha yardımı, kükreme yok. Bu ikisini okutacağız artık. Yardım geçmedi. Kutsama 2 BK kaldı M5 olmasına. Güzelce ilerliyor şamanın BK'ları da. Kuyumcu çıktı. En çok kar ettiren bence bu. En azından benim bastıklarımın arasında. Basalım bileziği. Güzel artı 7'ye geçti. Zaten kar ettik. Şimdi şamanla bir basalım. Yerden topladığım artı 6 yalı çapkını ayakkabılar var bunda. Ama bu maalesef başarısız oldu. Yine de 27.5 M satıyorum bu cennet bileziği artı 7'sini. Gayet güzel kar etmiş olduk.
Kalabalık bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşımız da Kikero arkadaşımız. Benim artı 6 yalı çapkınlığı ona verdim, o bastı. Onun da basacak bir şey yokmuş. Ona da teşekkür edeyim. Ama ben şimdi tekrar bir kule yapmam lazım katile çıkmak için. Yapayım, sonunda gösteririm. Tamamladım kuleyi. Yine kuyumcu geldi. Şöyle artı 7 bir tahta kolye ayarlamıştım. 8'e de geçti. Gayet güzel oldu. Kırmızı kurdele istiyor. Çok pahalı kurdele. Şamanımızla da yine yalı çapkın ayakkabı basalım. Bu da geçti. 2'de 2. Bu kule bayağı kar bırakan bir şey aslında. 2 artı 7 yalı çapkını, 1 artı 7 cennet bilezik, bir tane de artı 8 tahta kolye basmış olduk. Temizledim temizleyebildiğim kadar. Yani bayağı iyi gittiler aslında. Bunlar ama yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Yani hiç gelmeseler burada insanın inesi gelmez ama bunlar biraz sonra üşüşürler benim başıma. Başlayalım kesmeye. İnşallah güzel güzel BK'lar bırakır bize. Bazen yeşil fasulye falan da atabiliyor. Bol bol atar inşallah diyelim. ETP'lerimiz de tamamlanacak. Sonunda doğru anahtar düştü. Bunu bu anıtın üzerine bıraktığımızda Lucifer katına çıkıyoruz artık. İlk defa Lucifer'e gelmiş olduk. Kesebilecek miyiz deneyelim. Yeşil potumu basayım. Yani bence kesebiliriz. Oyunun verdiği silah aşırı bir güçlü. Onun sayesinde kesebileceğimizi düşünüyorum. Buradaki slotları kesmenin bir manası yok. Yani öyle vuruyorum ama biraz boşalsınlar diye. Yoksa direkt gidip dalınabilir. Şöyle şamanla da kutsamamızı verdikten sonra artık dalabiliriz Lucifer'e. Nerede o? Şurada içeriye saklanmış. <laughs> Alalım. Üç yönlü kesme. Kılıç çevirme. <laughs> Şöyle sıkıştırabilirsem kendimi daha rahat keseceğim. Şöyle şurada sıkıştırmaya deneyelim. Bu bir türlü duvarın öteki tarafından vurmuyor bana. Bakalım uçuracak mı? Yine uçurdu. Şöyle şamanla geleyim. Veremeden öldürdü beni. Oraya kadar nasıl vuruyorsa. Yani canı iniyor. Ya bir türlü önümde vurmuyor. Sürekli arkamıza geçiyor. Bunu böyle mi ayarladılar acaba? Şöyle şamanla da kükreme atıyorum ki o yakıyor ya. Canı iner diye. Ha, şu duvara bu sefer olacak gibi. Ha, evet oldu. Tamam, bunu en son kesene kadar bunu ben hızlandırayım. Kestiğimizde göstereyim. Düşenleri de toplayalım. Buradan evrim ve mutasyon parşömeni de düşüyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hani lazım olduğunda belki Devler Diyarı'nın oraya değil de buraya gelip bir kule tamamlayıp düşürebiliriz. Yani kesinlikle atar herhalde bu. Yani attığına göre bunda. İki tane evrim, bir tane mutasyon attı. Yani Lucifer'i de kesmiş olduk. Eski Azrail. Sandığından pek bir şey çıkmıyor değerli olarak. Yani sonuçta bir boss'tur yapmış olduk. Katakomba girmek için de bunu tamamlamak gerekiyor bildiğim kadarıyla. Düşenleri de aşağıda göstereyim ben sizlere. Şöyle ışınlayıcıya giderken bir hileli gördüm. Silahı bunda denemeyeceğiz de kimde deneyeceğiz? Şöyle keselim. <laughs> Bir arkadaş daha geldi. 7900 gördüm eğer yanlış görmediysem. Çok güzel bir hasar. <laughs> O da herhalde kesmeye gelmiş hileliği. Benim gibi. Yani silahımız hasar vuracak. İki parça sandığı 5 korumuz tamamlandı. Önce bir korlarımızı açalım. Parça sandıklarını da açalım. Belki güzel bir parça çıkar. Yani BK'lar kötü çıktı. Olsun. Yine bunları da dönüştüreceğiz. Diğer düşenleri şimdi göstermiş olayım. Büyülü zırh, hamle, bir tane hava. O iyi. Yani bunlar 500 RK'dan artık hesap edelim. Bir tane ork dişi düştü çıktı görev kitabından. Öfke var. Sunzi var. 4M ediyor Sunzi'yi de öyle küçümsememek lazım. Keskinlik var. Yine bunlar 500 RK'lık BK'lar.
Şöyle mutasyon ve evrim parşömenleri. Bayağı bir evrim parşömeni oldu elimde. Sandıkları falan da 1M'den satarım. Şöyle bineğimin de süresini uzatmaya çalışayım. Az kaldı. Uzatmadı. Artık bunu uzatana kadar yaparım ben. Uzatınca gösteririm ne kadar uzadığını. Yine 3 gün uzatmış Seyis. Sağ olsun bu aralar aramız düzeldi Seyis'le. Üçer üçer uzatmaya başladı. Bir nesne parçalayınca günlük görevlerden kor ödülünü de alacağız. Şöyle hepsi tamamlanmış oldu bunların. Alalım ödüllerini. Önce korumuzu açarak başlayalım. İşlenmemiş Grena. Buradan süs taşını alalım. Yani 20 <laughs> tane verdi en azından, normalde 5 verirdi. İksirden de zim suyu çıktı. Zin suyu. Bu saldırı hasarı verdiği için işime yarıyor. Pazar bölgesine geldim. Bu düşürdüklerimi kuracağım eğer pazarım boşalmışsa. Nerede? Şöyle birlikte kontrolümüzü edelim. Yani gayet güzel boşalmış. Kuvars kumları falan satılmış. Simya vardı, satılmış. Yani bayağı güzel satış olmuş aslında. Bunları bir doldurayım ben. Yeni düşürdüklerimizi koyalım pazara. Göstereyim pazarı. Böyle bastığımız bileziği 27.5'tan koydum. Diğerleri zaten klasiğimiz, böyle 500K'lık BK'lar falan. Yani yine 15-20 M getirir. Eğer bilezik satılırsa 50 M falan gelir bu pazardan. Yani az para değil 50 M. Orada katilde yaptığımız çok uzun bir farm değildi. Kaskımıza 70 sandığından çıkanlarla bir şey getirememiştik düzgün. Yani alta yazdım hani atan var mı diye, bir arkadaşımız PM attı. 35 M'e bir tane attıracağım. İki tane denemek fazla kaçar. 70 M veremem. Şöyle 10 M'ini de koyalım. Ne gelmiş? Tam bakamadım, kapattı. Bir daha atalım ticaretimizi. Verelim 10 M'ini. Ha, değişmiş bu, az öncekinden farklı. Bir kabul edelim. Parasını verelim, sonra inceleriz. Şöyle verelim. İkinci benden olsun demiş. Ha, iki tane <laughs> atmış. İlkine bakamadım.
Kalan parasını da verelim. 2 tane atmış. Kaç verdik? 30 vermişiz. Şöyle 40 verelim. 35'e anlaşmıştık ama 2 tane attığı için 40 vermiş olalım biz de. Teşekkür ederim. 15 rüzgar, 6 şimşek, 20 mistik, 5 SP absorbe, 4 şeytanlara karşı güç gelmiş. Hani fena gelmemiş ama bana şimşekli ve şeytanlı bir şey lazımdı. Bu duracak tabi. Bu kumaşları da fırsat buldukça topluyordum aklıma geldikçe. Bununla birlikte 40 tane olmuş oldu. Gidelim bu şeyde bir emişli kuşağımızı alalım ödül olarak. Bu da belki bir yandan birikir. Güzel bir kuşak çıkartmamıza imkan sağlayabilir. Yani en azından belki sandıklardan falan 10 emişli çıkarırsak bunlar böyle gelişmiş olarak altta bulunmuş olur. Yeni görevini de başlatayım. Elimizdeki kuvars kumları satılınca şimdi yenisini düşürmek lazım. Satılan şeyi düşürmeyi çok seviyorum. Hani bir şey satıldığında onun hemen yenisini yapasım geliyor. Yine bir kuvars kumu düşürmeye çalışalım. Yani inat etmez düşerse devam edeceğim. Çok ısrar etmeyeceğim ama. Daha 10 dakika bile olmadan düştü bir tane kuvars kumu. Gördüğünüz gibi envanterde bir de mutasyon var. 10 dakika içinde kuvars kumu düşmüştü ama sonra bir daha düşmedi. Yani bayağı kestim diyebilirim. Şöyle 5 tane evrim parşömeni düştü. 3 tane mutasyon parşömeni, bir tane de kuvars kumu düştü. Yine fena değil. Biyolog görevimizi teslim edelim. Bir de şeyleri okuturuz, BK'ları. Kabul etti. 9 tane kaldı. Bunu da sonlarına artık yaklaşıyoruz. Geçen sefer okuduğum yerde okuyayım yine. Belki yine geçer orada. Şöyle güçlü beden. Ha, başarısız oldu bu sefer. Şiddetli, o da başarısız oldu. <laughs> Bineğe bineyim. O da başarısız oldu. Ruh vuruşu da başarısız oldu. Binek de işe yaramadı. Şimdi yan karakterimize geçtim. Bunun korlarını tamamlayalım metin keserek. Kullanacağız korlarını. Tamamladım korlarını. Metin keserken düşenleri de böyle göstereyim hızlıca. Yani genellikle 500K'lık BK'lar. Sadece bir tane şöyle hava kılıcı var. Yani keskinliği de sayabiliriz tabii güzel diye. Bir tane de değerli taş eklemiş olduk. 6 tane vardı. Bugünkü kor görevini de aldım. BK'sını okuyup çıkacağım bundan ama. Başarısız oldu. Ötekine geçelim. Kurduğumuz cennet bilezik falan satılmış. Yine birçok ürünümüz satılmış. Ben pazarı yeniliyorum. Parayı da aktardım buna. Korları depodan aktardım buna. Günlük görevde ejderha taşını geliştir demiş. Zaten ben şimdi bu 10 taneyle geliştirecektim. Bir tane de fazladan gelmiş olacak.
Antikayı deneyelim bakalım alabilecek miyiz? Yeşim'de yüzümüz gülmedi. Şöyle denenecekler vardı. 12'si deneyelim. Bu başarılı oldu. Sonunda bir antikayı aldık. Bence bu da geçecek şimdi. Bu da başarılı oldu. İki tane antikayı aldık. Çok pahalı olanlardan değiller ama olsun, sonuçta antika simya para eden bir şey. Hangisi olursa olsun. Bugünlük görevin diğerleri de kolay. Bir şekilde tamamlarız bunları da. Köyde bir arkadaşımız vs gönderdi. Şöyle silahımızı deneyebileceğiz artık. Bakalım ne olacak. 4K vurduk güçlü vuruşla. 2600. O bize 3800 vurdu. Şöyle biz de ruh vuruşu vuralım. 6300 vurduk ve öldü arkadaşımız. Tebrik ederiz. Güzel bir silah oldu bu da. Videomuza da böylece son vermiş olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.